Borsa döndü mü? Evet, borsa döndü mü diye giriş yaptım. Bu kaçıncı video tam hatırlamıyorum. Bayağı bir olmuştur herhalde bu yıl içinde ama mevcut siyasi gerilim sebepleri yüzünden bir türlü dönemiyor borsa. Bu sebeplerin ortadan kalkmasını beklemeyeceğiz dönmesi için. Sadece bu sebeplerinin yenilerinin eklenmediği, biraz sessiz kalındığı bir ortamda dönecektir borsa. Fakat bu sessizliğin öncesinde dönecektir. Bunun teyidini her zaman teknik taraftan alacağız. Bu tarz borsa döndü mü videolarının içinde hep belli bir teyit seviyeleri verdim ve çoğunlukla oralarda kırılamadı. En yakın zamandaki yükselişte 11.336'nın üstü demiştik. Oraya çıkamadan geri düştü. Bugün vereceğim seviye de 10.781. 10.781'in üstünde günlük kapanış yaptığı takdirde döndü mü ile ilgili biraz pozitif bir havaya girebiliriz. Gireceğimiz hava siyasi gündemin değişmesi ya da muhalif yaklaşımla bakarsak bu hükümet varken olmaz tarafından olmamalı. Bu hükümet varken geçmişte çok defa ralliler oldu. Bu ülkede bu gibi çok fazla sorunlar oldu ve yine olabildi. Ana faktör her zaman para politikalarıydı. Ve şu anda içinde bulunduğumuz faiz indirim döngüsünde tüm bu negatif hukuksuzluk olarak yorumlanan ya da diğer bütün sebeplere rağmen boşluğu bulduğunda bu döngünün içinde yine yükselişleri göreceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi tabii ki para politikalarının da biraz faiz indirimine devam etmemesi, enflasyonun düşmemesi sorunları olabilir ama orada biliyoruz ki siyasi baskıyla faizler tekrardan arttırılmayacak. En kötü ihtimalle biraz daha vakit kaybedeceğiz. Evet, vakit ciddi şekilde zarar da yazıyor ama yeri geldiğinde o zararları fazlasıyla geriye dönük kapatması beklentimde devam ediyor. Özetle 10.781'in üstünde günlük kapanış gördüğümüzde biraz yukarı yönlü pozitif bir havaya girebiliriz. Ama oranın üstüne çıkmadan henüz daha bu son düşüşün baskısı üzerimizden gitti diyemeyeceğiz. Bir teşekkür etmek istiyorum. Son günlerdeki videolarımın izlenmeleri yine çok uçtu. Bununla ilgili bir teşekkür edeyim gösterdiğiniz ilgiye, yazdığınız yorumlara ve beğenilere. Birçok haber kanalından fazla görüntülenme aldığımı söyleyebilirim ay ortalaması olarak. İlginiz için çok teşekkür ediyorum ve buradan ABD borsasına geçelim. ABD borsasındaki şu anda yatay seyir hükümetin açılması durumuna kadar devam edecek. Hükümet kapalı devam ettiği sürece böyle devam edebilir. Eğer ki hükümet açılmadan yükseliş gelirse de güçlü bir yükseliş. Hükümet açıldığında onu fiyatlamış olacağı için düşüş olacak. Ama buralar her halükarda iyi olacak. Yani buralarda spekülatif geri çekimler oldukça ekleme, yeni alım şeklinde hamleler yapılabilir. Hangi hisseler olduğunu Instagram'a yeni abone alamıyorum ama kendi app'imi çıkardım. Yakında duyurusunu yapacağım. Artık oradan da gidip öğrenebileceksiniz. Gümüş 50-52 dolar demiştim. Şu anda 52.4. Buralar kritik. Buralardan bir geri çekilme olabilir. Olmaz yukarı giderse geri yukarıdan tekrar da alınabilir. Herkese iyi akşamlar.